Görüyoruz, okuyoruz, tartışıyoruz. Burhan Kuzu var telefon attığımızda, Meclis Anayasa Komisyonu Başkanı kemik kadronun içinde bir araya geldiler. Çok uzun saatler boyunca çalışmaları oldu. Burhan Kuzu'ya önce merhaba diyelim. Hoş geldiniz 45 dakikaya.
Efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Bugün burada olacaktınız ama çalışmalar uzadı.
Evet, öyle oldu.
Stüdyoda olamadınız. O yüzden telefonda konuşacağız.
Haber kanalda hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi çalışıyorsunuz, çalışmalar devam ediyor Ankara'da. Nasıl bir paket çıktı? İşte onu biraz görebiliyoruz ama bir çerçeveyi nasıl çizdiniz? Mesela neyi öngördünüz? Bu paket bize zihniyet değişimi noktasında neyi sunuyor? En önemlisi bu sanırım.
Şimdi ben tabii sizin söylediğiniz hususlar içerisinde sayılanlar, basında da zaman zaman çıkan hususlar. Biz uzun süredir çalışıyoruz ama henüz paket şu olacak diye net bir sonuca varmadık ama değişik konular üzerinde tartışıp konuşuyoruz. Yani hedefimiz hem iyi bir şey yapmak hem de muhalefetin de desteğini alacak şekilde formül etmek. Çünkü sonunda bu referanduma gitme durumu biliyorsunuz söz konusu olacak.
Evet, olabilir.
O da ayrı bir Türkiye şartlarında sıkıntı. Biz referanduma mecbur kalınca gideceğiz. Yoksa durup dururken milleti...
Peki şöyle bir şey, yani süremiz de çok fazla uzun değil açıkçası. Şimdi muhalefete götüreceksiniz.
Hı hı.
Soru bir, nasıl bir reaksiyon bekliyorsunuz? Yani Ankara'da havayı nasıl kokluyorsunuz? Kulislerde ne konuşuluyor? Siz bir siyasetçi olarak bu işe mesai harcıyorsunuz. Bu bir. İkincisi, onların da kırmızı çizgileri var net. Rotayı nereye çevireceksiniz, direkt referanduma mı o zaman?
Şimdi tabii muhalefetin tutumu aşağı yukarı özellikle mecliste bulunanlar durumu belli ama biz buna rağmen muhalefet partilerimizin kapısını çalacağız. Zannediyorum bugün bilemedin yarın filan metin onların eline bir şekilde ulaştırılır. Randevu talep edilip konuşulacak.
Hı hı.
Yani bu paketin biz yaptık, bitti, noktayı koyduk gibi değil.
Hı hı.
Onların da görüşünü alacağız. Neler söylediklerine bakacağız. Belki kabul etmeyecekler, <clears throat> belki edecekler ama onları da bu millete göstereceğiz. Yani kim kabul etti, kim etmedi, neyi ileri sürdü filan. Parlamento dışındaki olan muhalefet partilerimize gideceğiz. Onların da kendilerine göre bazı teklifleri var. Görüşme yapanlar oldu başbakanla da daha önce.
Tabii onlar da bazı noktalarda sanırım direnç gösterecekler.
Onların da,
Evet.
onların da elimizde metin gönderenler de, onlara da bakıyoruz. Dolayısıyla biz mecliste bu iş bitsin istiyoruz. Gayretimiz o yönde.